Günümüzdeki ilişki problemlerinin temelindeki asıl sebep enerji merkezlerine göre hareket edilmeyişidir. 1, 3 ve 5. çakra erkeklerde aktif, 2, 4 ve 6 kadınlarda aktiftir. 7. çakra da zaten insanların ortak yaratıcı bilincidir. 1. çakrada kadına güven veren erkek, 2. çakrada haz, keyfi aktif eder kadında. Erkeğe 2. çakrada haz, keyif verebilen kadın, 3. çakrada erkeğin aktif olmasıyla kendisine statü almış. Kendisine statü alan kadın erkeğe ait hisseder ve kendisinde mevcut olan 4. çakra aktif olur. Yani kalp, yani sevgi. Böylece erkeğin de kalbine dokunmuş olur. Erkeğin de duygularını kendi duygularıyla, kendi sevgisiyle meç eden kadın 5. çakrada erkeğin liderliğine almaya başlar. 5. çakrada iletişim şekliyle, sözleriyle kadına değer verdiğini hissettiren erkek, 6. çakrada kadının sezgileriyle rehberliğini aktif eder ve hatta bu aşamada kadının 3. gözü aktif olduğu için erkeğe çok derin yollar da gösterebilir. Bu dengeler bozulduğu anda ilişkiler zarar görür.